Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bir sürü malzememiz var ama bunların hepsini bir kenara koyacağız. Sadece bu iki malzeme ile
Slime yapacağız.
hadi bakalım yapabilecek miyiz? Hiç bilmiyorum, bu ilk defa denediğimiz bir yöntem. Olur mu sence?
Olmaz.
<laughs> Ben de bilmiyorum, olur gibi duyumlar aldım. Ama olacak mı? Olmayacak mı? Sürprizle. Çok sürprizli. Hadi sen bunu boşaltmak ister misin? Hepsini boşalt. Allah'ım ya olmazsa? Neyse. Başka Allah'tan var. Heyecan içindeyiz.
Arkadaşlar bu arada bu mordu, sonra rengi değişti. Bakın altından bakın.
Evet.
Çok komik yine sesleri çıkartıyor.
Tutkalımızı koyduk. Bu bir sıvı tutkaldı. Sadece tıraş köpüğü ve sıvı tutkalla. Üstüne sıçradı sanki. Hadi deneyelim mi?
<laughs>
Başlıyorum.
Ya.
Aa! <laughs> Oo! Baban tıraş köpüğünü arayacak nerede diye. <laughs> Uhu, çok güzel. Bakın. Harika. Ay pembiş pembiş oldu. Biraz da bu tıraş köpüklerini hiç yıkamıyorum.
Oy çok güzel. Oluyor, yoğunlaştı.
Ee, şöyle duydum. Tıraş köpükleri boraks etkisi oluşturuyormuş.
<laughs> Oluyor.
Balon gibi bir slime. Ay aman Allah'ım. Şuna bak. Ay krem şanti gibi. <laughs>
Çok zor karıştırılıyor.
Yerine koyalım.
Hızlı yapamıyorum.
Ay gerçekten olmuş. İnanamazsınız, olmuş arkadaşlar. Aa, ben bunu oynaya oynaya ben bunu şimdi slime haline getireceğim. Hey, aa, çok güzel. Beycela biraz daha tıraş köpüğü sıkar mısın bana? Tamam, bence yeterli. <laughs> Sen benden güzel sıktın. Ay ama olacak mı? Ne eksik, bir şey eksik ama ne?
Sim.
Şimdi at bakalım.
Önce turuncu. Ben biraz atalım. Çok az. Dur at, yapma bırak bir. Ay çok oldu. Çok oldu.
Turuncu bir sim, pembe bir slime.
Turuncuyla pembe çok güzel olur. Şimdi şunu şuradan açacağız.
Behice Ela bak. Olmaya başlayacak gibi sanki. Ama onu çok yoğurmam sanki gerekiyor böyle. Kırmızı da mı attı?
<laughs> Kırmızı biraz zor atılıyor bu arada.
Bütün simler buraya gibi oldu.
Oy, çok güzel oluyor.
Çok simli, çok kabarık, çok pofuduk. Ama şu an daha akışkan değil. Neden böyle?
Çok kolay atılıyor. Hayır, çok zor atılıyor. Yumuşacık.
Ama şu an kopuyor. Biraz daha yapmam gerekiyor sanki. Olmadı şu an.
Şu an,
Gerçekten deniyoruz.
şu an simler yoğunlaşmadı. Yoğunlaştırmadı.
Olacak mı? Hadi bakalım.
Çok sim atalım. Bu pek atılmadığı için hala atmaya devam ediyor.
Hmm, olabilecek mi acaba? Çilekli krem şanti gibi oldu.
Elime atıyorum.
Olmazsa boraks dökeceğiz mecburen. Ay ama çok güzel olmadı mı? Çok köpüklü olmadı mı? Çok köpüklü oldu. Ve oynadıkça uzamaya da başladı. Biz bunu deneyelim. İyi olursa siz de yapın.
Dur biraz daha. Biraz daha var.
Var mı?
Şuradan alırız. Şuradan bakın arkadaşlar. Buradan dökebiliriz bunu.
Boraks mı? Ay dökmesek mi acaba? Döksek mi? Dökmesek mi?
Az olanı dökelim. Çok az.
Dökecek misin? Bence dökme, bir deneyelim sonuna kadar. Olmazsa o zaman dökelim.
Tamam.
Ama bu, şuna bakar mısınız?
Arkadaşlar çok güzel.
Çok güzel ve hissi de çok güzel.
Dur ben. Aa, ben de yapacağım.
<laughs> Elin bulanırsa hep içinde kalmak istersin.
Ben de yapıyorum. <laughs> Aa, çok güzel. Na, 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 na. Ha, ha, ha. Ha, ha. Çok büyük oldu hem de.
Çok kabardım. Bir slime'ı kabartmanın en iyi yolu tıraş köpüğü bence.
Ve büyük olması, en büyük olması. Yani çok güzel bir slime.
Ama ben şimdi, ay kokusu da çok güzel. Tıraş köpüğünü hiç bu kadar <laughs> sevdiğimi bilmiyordum.
Yani çok güzel arkadaşlar.
Birazcık boraks koymamız gerekecek. Olmadı sanki.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel.
Tamam dur, sen bir elini bir şey yap. Çünkü sıvı boraks birazcık koydum içine.
Oluyor.
Hayır. <laughs> O oluyor evet ama. Ay bir anda böyle bir, bir değişik bir şey oldu. Dur çok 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 az sıvı boraks.
Olamaz, benim elimde oldu.
Ay hemen birden. Aa, bu çok iyi yöntemmiş. Birden ne oldu biliyor musun bu?
Ne oldu?
Birden slime oldu. Bak. Aa, çok iyi oldu. Behice Ela gerçekten sıvı boraksımızı katınca birden slime oldu. Az önce slime değildi.
Dur ben de yapayım.
<laughs> Çok güzel oldu. <laughs> Ay çok da güzel uzadı. Ama ben onu yoğurmalıyım. Sen de yoğur. Ay iyi ki çok azaltmışız. Hem köpüğü kaçmadı. Çok iyi oldu. Sadece bir tane sıvı tutkalla. Harika, kocaman. Dev gibi. Bakın. Kocaman. Şimdiye kadar yaptığımız en güzel slime bu sanki.
Pembe hem de.
Bayıldım. Harika. Aa, <laughs> çok güzel. Harika. Pof pof. Aman Allah. <laughs> Dokunmak istiyorum. Ya ver.
Hayır, vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Ver. <laughs> Tamam, senin olsun. <laughs> Ben bir şey yapmak istiyorum. Getir bak.
Ben de aldım ki. Ben de bir şey yapmak istiyorum. Acaba ne? Ben de bir şey yapmak istiyorum. Eskiden yapıyordum. Aa, yine kalp gibi oldu.
Kendi kendine kabarıyor. Evet, kalp yaptım. Bu bizi seven herkese.
Kalp işi.
Ah, baloncuklarını görüyor musunuz? Kendi kendine potluyor.
Durun, popit.
Pop.
Popit. Put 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 put. Bakın. <laughs> Çok güzel. Gerçekten de bir şey.
Bir şey geliyor.
Daha da büyüttük.
Vay.
Bir, iki, üç.
Vay. Patlatma da hadi büyütelim. Aa, ama niye çektin? Geri topla da çıtırdatalım.
Yapalım, çatırdatalım. Bir, iki, üç. Çatırdat. Çok güzel.
Çok yumuşak, pamuk gibi.
Ver.
Çarşaf gibi. <laughs>
Ve çok uzuyor gerçekten. Gerçekten çok beğendim bu slime'ı. Hayatımda yüz kez yapabilirim.